जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश।
Abi!
Zeyn!
Zeyn! Zeyn, onu nereye götürüyorsun?
Zeyn!
Bu kız Barkat değil.
Zeyn!
Sen neler söylüyorsun Zeyn? Delirdin mi sen? Bu bizim kızımız Barkat. Sizin arayıp bulduğunuz, eve getirdiğiniz Barkat. Hal buyken bu kadar saçma bir şey söylemenin sebebi ne?
Bir sebebi var. Sizin Barkat olduğuna inandığınız kişi gerçekte Mirhan'ın kızı. Bobby Mirhan.
Abi, bu asla doğru değil. Büyük bir hata.
Sus! Kapa çeneni. Yaptıklarından sonra en ufak bir yanlış anlamaya yer bırakmadın artık.
Zeyn ne demek bu? Nasıl olur?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım.
Baba.
Hatırla. Düğünde bize bir şey söylemiştin. Ben Mirhan'ın kızıyım demiştin.
Zeyn?
Anlatacağım baba. Her şeyi. Delilleriyle birlikte. Aaliya sana sorduğunda Mirhan'ın kızı eğitimi için Delhi'ye gitti dedi. Oysa bu yalanının bütün şüpheleri üzerine çekebileceğini anlaman o kadar zor olmamalıydı. İşte kanıtım. Mirhan'ın kızı eğitim için Delhi'ye hiç gitmedi. Ve o adamın tek bir kızı var. O da sensin.
Siz fark etmemiş olabilirsiniz. Ama her şey ortaya çıktıktan sonra bile Mirhan'la görüşüyordu. Telefonla konuşuyor. Ayrıca para yardımı yapıyordu. Her şey bu kayıtta var. İşte kanıtım.
İyi ama Mirhan, bununla büyük bir risk aldığını düşünmüyor musun? Kızı oraya gönderdin. Oysa o kız sana para getiren tek insandı. Şimdi nasıl idare edeceksin? İhtiyaçlarını nasıl karşılayacaksın?
Akram dostum, lüks bir hayat ufukta belirdi bile. Ben kızımı oraya boşuna göndermedim. Osman Abdullah'ın hazinesinden paraları sağacak ve getirip benim ellerime teslim edecek.
इश्क है।